Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son günlerde özellikle pazartesiden itibaren yurt dışı kaynaklı borsamızda büyük bir düşüş yaşanmıştı. Son günlerde demiştik ki yan tahtalarda, halka arzlarda öyle istediğimiz performansları bir türlü göremiyoruz ama DC Trading'de aslında bir nebze olsun o tavan açlığımız geçti diyebiliriz. 6. tavana kadar güzel gelmişti. 4. tavanda tabana gidip tekrar tavana gitmesi de bir güzel maceraydı desek yeridir. Tabandan alıp tabandan satanlar bir günde %20 kar ettiler. Biliyorsunuz DCT'den sonra Bahadır Kimya gelmişti. Talep toplamaları yapılmıştı. Bireysele eşit dağıtım olarak değiştirilmişti. Biz Cuma'dan önce sonuçlar açıklanmaz dedik. Bugün sabah saatlerinde sonuçlar geldi. İlginçti gerçekten. Beklediğimiz katılım olmadı. Biz 1 milyon kadar kişi katılır diye düşündük. Olmadı. 300 bin kadar kişi katıldı arkadaşlar. Ve bugün akşam saatlerinde de sizlerle paylaştığımız videoda Bahadır Kimya'nın ne zaman işleme başlayacak açıklandı. 13 Ağustos, yani önümüzdeki salı günü işleme başlıyor. Şimdi de hani hep diyoruz ya halka arzlar gelse de şu tavan tablolarını paylaşsak diye. İnşallah bu tavan tabloları işe yarar. Şimdi de Bahadır Kimya'nın tavan tablosunu paylaşmak istiyorum. Şunu şöyle ufaltalım ya iyice. Bahadır Kimya'yı bu hafta bakalım yeni halka arzımızla tekrar bir yanına yeni bir şirket ekleyebilecek miyiz? Bugün akşam ya da belki cuma günü akşam sürpriz olabilir. Yeni bir halka arz onayı gelebilir. Bahadır Kimya'nın ortalama sabah saatlerinde açıklanan sonuçlarına göre 21-22 lot dağıtım oldu arkadaşlar. Biz 1000 TL'lik, 1020 TL'lik başvuruyla 20 lot alabildik. Şimdi 22 lota göre tavan tablosunu sizlerle paylaşacağım ama hemen 6. tavana gelelim mi? Tavan fiyatı 90 lira 3 kuruşa geliyor, 30 kuruşa geliyor. 181 TL bir günlük. Toplamda paramız 1988 TL oluyor. Eğer Digital Trading gibi performans gösterirse 866 TL kar bırakıyor 6. tavanda arkadaşlar. Hani biz hep ne diyorduk? 7. günde 8. günde ana paramız 2'ye katlanıyor. 1283 TL oluyor bizim 8. gündeki karımız, kazancımız. Oldu da biliyorsunuz 4. gündeydi değil mi? Digital Trading'in tabana gitti. 4 tavan giderse 521 TL kar bırakıyor arkadaşlar. Gelecek hafta salı günü işleme başlayacağını düşünürsek hani bir cumayı öldürmez diye düşünüyoruz değil mi? Cumaya kadar tavanın gitmesi durumu olabilir diye düşünüyoruz. İnşallah bugün akşam ya da cuma günü yarın akşam yeni bir halka arz onayı, güzel bir halka arz onayı. Biz 3 tane beklediğimiz halka arz onayını sizlerle paylaşmıştık. Umut ettiğimiz Flo mağazacılık, mikro yazılım, Ve Özermak Ağır Sanayi. Bakalım yeni onay gelecek mi gelmeyecek mi? Zaten gelir gelmez biz burada tetikte bekliyor olacağız. Sizlerle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Hani o geçmişteki halka arz tavan serileri, geçmişteki o küçük yatırımcıya en azından sıfır maliyetli hisse biriktirmek için kazandırılan 400-500 TL'ler. Halka arzlar için gelen küçük yatırımcıya ya borsa kumarmış dedirtip tekrar geri döndürmememiz lazımdı. Ne yazık ki kotonla, lilakla başlayan, GYO sektörüyle başlayan yılbaşından itibaren ve gelen halka arzların çoğunun borç ödemek için, ortak satışı yapmak için ne yazık ki şirketleri hala arz fiyatının altında olan şirketler, halka arzlar var. Hala küçük yatırımcıyı terste bırakan halka arzlar var. Umarız onlar da bir an önce toparlanır. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Bahadır Kimya'nın tavan tablosu umarız şöyle 6-7'ye kadar çıkar. Umarız küçük yatırımcı buradan kazançlı çıkar arkadaşlar. Ne olabilir? Bahadır Kimya'da uzun vade düşünüyorsanız tabii ki erken tavan bozma durumunda ufaktan bir ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.